Evet arkadaşlar, Asus bilgisayara Windows kurulumu nasıl yapılır sizlere göstermeye çalışacağım. S S D'mizi taktık, bilgisayarı açtık. E S C boot menü. Direkt buradan Enter Setup deyip BIOS'a girebilirsiniz. Buradan Advanced sekmesinde neler var bakayım. Sizi ilgilendiren bir şey var mı? Şuradan en üstten BIOS güncellemesi yapıyorsunuz. U S B konfigürasyon, evet. U S B'lerimiz açık. Orada disable olan bir şey olmayacak. E, Fast boot dediği e, hızlı açılış menüsü. U E F I kurulum. Yani C S M değil, U E F I kuracağız şu anda. Security boot'a bakıyorum. Enable demiş. Bunu disable yapıyorsunuz mutlaka. Şuradan Save Change diyorum. Direkt otomatikmen şu anda U S B diskimizi görüp bilgisayar açılacak arkadaşlar. Yani benim e, Venteo ekranım gelmesi lazım. Evet, geldi. Windows on kuracağız. Windows on yirmi iki H iki Trial kuracağız. Evet. Şimdi bu bilgisayara nasıl S S D taktığımı kanalımdaki videodan görebilirsiniz. Bundan bir önceki video. altmış dört bit kuracağız. dört gigabayt RAM'imiz var ve üzeri. iki yüz elli altı gigabayt S S D. Direkt ileri diyoruz. Bölüm oluşturmaya vesaire gerek yok. Kendisi oluşturacaktır. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Windows dosyalar hazırlanıyor. Evet. Kurulumumuz başladı arkadaşlar. Bundan sonra açıldığında zaten gerekenleri siz kendiniz yapabilirsiniz. Sormak istediklerinizi bana yorum olarak atabilirsiniz. Mail olarak atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.